Merhaba değerli takipçilerimiz. Yine yeniden bu haftada sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. E, fanusumuzu aldık, içine sorularımızı, sizden gelen sorularımızı koyduk ve çekerek zamanın vaktinin el verdiği kadar e, gönderdiğiniz sorulara e, zihnimizden, aklımızdan doğanları sizlere iletmeye gayret edeceğiz. Ve ilk soruyu çekiyorum. E, Fatih Can kırk dört. İstanbul'un tarihi dokusunu koruyacak proje çalışmalarınız var mı? E, yani tabii ki var. Burada e, özellikle üç temel kurumu hani saymak lazım. Birincisi Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, ikincisi Kültür Bakanlığımız, üçüncüsü de İstanbul'daki Büyükşehir Belediyesi. Yani bizim yönettiğimiz süre içerisinde hakikaten bu üç kurumun yaptığı İstanbul'un altı yüz yılın üzerinde, yani hatta yedi sekiz yüz yılın üzerinde dünyanın en önemli kentlerinden birisi olmuş, hala da olmaya devam eden İstanbul'un, İstanbul'umuzun kültürel mirasını, tarihi kültürel mirasını korumak için elimizden gelen gayreti gösterdik. Burada iki şey yapmamız lazım. Yani bu kurumlar bir, var olan, bize miras kalan tarihi eserlerin ortaya çıkarılması, restorasyonlarının yapılması ve onların arkeolojik bir takım çalışmalar yapılması gerekiyorsa da onları yaparak tekrar gün yüzüne çıkarılması için bir çaba içerisinde olmak lazım. İki, bu tarihi dokuyu ve tarihi binalarımızı olumsuz etkileyecek iş ve işlemlerden de, projelerden de geri durmamız lazım. Bu ikisi noktasında özellikle İstanbul'umuzda gerek bizim efendim imaretlerimizden, gerek efendim sosyal binalarımızdan, gerek dini yapılardan, gerek efendim hanlara kadar, gerek Bizans döneminden, Osmanlı döneminden kalan tüm tarihi dokuların, hatta Marmaray kazıları sırasında malumdur, tüm takipçilerimiz bilirler, sekiz bin yıl öncesine giden tarihi eserlere, hatta gemi kalıntılarına, bir takım eşyaların kalıntılarına da ulaşılmıştı. Onların korunması ve sergilenmesine kadar en büyük çabayı sarf ettik. Bundan sonra da bu çabayı en güzel bir şekilde sarf etmeyi gayret edeceğiz. Tarihi Yarımada'nın daha efendim asli dokusuna kavuşması için birçok projelerimiz vardı, devam eden bu bahsettiğim kurumlarımızın. Yine bunların devamı noktasında biz en büyük desteği sağlayacağız. Çünkü kentlerin bir ruhu var. O ruhu kentler tarihteki yaşadıkları tüm zaman aralıklarıyla, o zaman aralıkları içerisinde kentin e, kentte yapılan mekanlarla birlikte taşıyorlar. Yani e, mekan insan değişse de e, miras olarak aktarabildiğimiz, yani mekan içerisindeki yapılar, yani kentin mimarisi, estetiği, dokusu, o mekan, kenti oluşturan binalar E, miras olarak aktardığımız en temel yapı taşları. Bu yapı taşlarının korunması ve devamı için hakikaten en büyük çabayı bugüne kadar gösterdiğimiz gibi bundan sonra da bu çaba bizim en önde yürüyen politik belirlenim, belirlemelerimizden, ilkelerimizden birisi olacak. E, Mithat Deniz M D adlı kullanıcımız, içinde İstanbul olan en özel ve en unutmadığınız anınız nedir? Yani her zaman İstanbul'da e, unutmadığımız anımız hakikaten şehir atlarıyla gezdiğimiz seyahatte kendi elimizden martılara e, simit ya da efendim bisküvi yedirmek oluyordu. Yorgunluğumuzu alan, e, dünyada başka hiçbir şehirde bulamayacağımız kent ortasından geçen denizin içerisindeki yaptığımız kısa seyahat, belki denizle bağlantımız çok eskiden çocukluktan beri geldiği içindir. Hem hüznü cilalayan, hem insanı neşelendiren, hem başka varlıklarla da paylaşmayı öğreten bir haldi bizim için. Zaman zaman özler ve yapmaya da gayret ederiz. Mine Doğan, sizce kentleşmenin en önemli stratejisi nedir? E, hakikaten e, kent planlaması, şehir planlaması ya da e, kentlerimizi geleceğe taşımak açısından en önemli yaklaşımlardan birisi. Yani bu döneme geldiğimizde, yani yirmi birinci yüzyılda e, üç tane temel şey aslında bununla ilgili söylemek mümkün. Birisi erişilebilirlik kavramı etrafında kentleşmeyi ve da kent planını bizim programlamamız ve şekillendirmemiz lazım. İki, yaşam kalitesi açısından yine bu strateji ve planlamaları yapmamız lazım. Üçüncüsü işi ekoloji açısından bizim bu kentleşmenin planlamasını, stratejisini konuşmamız lazım diye düşünüyorum. Bu üç kavramın e, tamamıyla beraber de her üçünün sağlandığı sürdürülebilir, devam edilebilir bir kent hayatının ortaya çıkarılması lazım. Erişilebilir kavramı içerisinde kentin tüm paydaşlarının e, hesap edilerek bu kavrama göre e, kentin binasından sosyal alanına, yeşil alanına, çalışma ortamlarının hepsinin planlamasını kastediyorum. Yani kentimizin içindeki kedimizi de, köpeğimizi de, insanımızı da, çocuğumuzu da, dezavantajlı gruplarımızın tamamını da düşünerek bu erişilebilir kavramını bu her tüm bütünü kastetmek için ifade ediyorum. Yaşam kalitesi dediğimizde de yine tüm bu paydaşların tamamının bir, hayatını kolaylaştıran, iki, var olan yaşam e, pratiklerini ve e, yapıp etmelerini aynı zamanda nitelik olarak da nicelik olarak da geliştiren bir yaklaşım içerisinde olmalıyız. E, ekoloji dünyamızın geleceğini en temel belirleyen şeylerden birisi. Kentin kendi kendine yetebilirliğini ifade ettiği kadar aynı zamanda kentin Doğal imkanlarını ve kaynaklarını tüketmeden ve kirletmeden kentleşmeyi ve şehirleşmeyi de yapabilmeyi de ifade eden bir kavram. İşte bu tüm üç kavramla birlikte de hepsini birbiriyle iç içe geçirerek sürdürülebilir bir süreci ve kentleşmeyi sağlamamız lazım. E, tabii ki kent planlaması içerisinde e, bunu söylediğimde tarihi dokunun korunmasını da, kentin kimliğinin muhafaza edilmesini de, kentteki odak noktaların oluşturulması veya var olan odak noktalarının e, efendim korunması ve geliştirilmesi gibi kavramların hepsini de kastediyorum. En temel şeylerden biricisi de bunların içerisinde olmakla beraber ayrı olarak söylemem lazım. Bu kentleşmeyle ilgili tüm yapıp etmelerimizi gerçekleştirirken saygı, yani kentin tarihine saygı, kentin kültürüne saygı, kentin ruhuna saygı, kentin kimliğine saygı, kentin aidiyetine saygı, kentin insanına saygı kavramını da her zaman zihnimizden ve aklımızdan çıkarmamamız gerekir diye düşünüyorum ve diğer bir soruyu seç geçiyorum. Bir takipçimiz Ümit Z. Şahin. İl başkanı olmadan önce neler yapıyordunuz? Evet, güzel bir soru olmuş. Ee, bazen diyorum bir gün bir arkadaşım benzer bir şey sordu. Dedim ki ya e, güzel bir şey var. E, söyleyen şimdi birden aklıma gelmedi de. Biz de insanız kardeşim diye böyle bir şey hatırlıyorum, eser hatırlıyorum. E, İl başkanı olmadan önce hayatımız tabii ki devam ediyor. Yani iş hayatımız vardı, sosyal hayatımız vardı, sivil toplum hayatımız vardı. E, bu üç anlamda da biz Türkiye'de işte sivil toplum kuruluşlarımızda bir takım sosyal sorumluluk anlamında vazifelerimizi yerine getiriyorduk. Kendi iş hayatımızla ilgili çalışmalarımız vardı. Onları yerine getiriyorduk. Dolayısıyla bu siyasi görev olduktan sonra özellikle sivil toplum tarafında tabii çok fazla değil, hemen hemen hiç ilgilenemez hale de geldik. Yani normal olarak yaşantımızı ve hayatımızı elli yaşına kadar okul, iş, sosyal hayat, spor, işte sanat, kültür, eğlence kapsamında tüm insanımızın yaşadığı ömrünü geçirdiği gibi biz de geçirmeye gayret ediyorduk. Tabii il başkanlığı yine bir bu hayatı aynen devam etmemizi sağlamakla beraber birçok açıdan da bir takım kısıtlamaları zaman planlamasından dolayı getirdiğini de ifade etmek isterim. Edi Emre adlı e, takipçimiz, Kılıçdaroğlu'nun mecliste yaptığı hareketi nasıl değerlendiriyorsunuz? Aslında bunu en güzel cevabı Hacı Bektaş'tan vermek lazım. Verdik. Dedik ki eline sahip ol, diline sahip ol, beline sahip ol. Yunus Emre ile de taçlandırmak lazım. İlla edep, illa edep. Şimdi şunu sürekli söylüyorum ben kıymetli kardeşlerim.
Ee, insanın miras olarak bırakabileceği şey ömrünü yaşarken bıraktığı ayak izleridir. Yani yapıp ettiği davranışlardır. Hiç kimse iktidarlarını ya da başkanlığını miras bırakamayacak. Yani Sayın Kılıçdaroğlu parti başkanlığını miras bırakamayacak. Söylediği hakaretleri, dil, diliyle ifade ettiği efendim tehditleri, e, insanları ötekileştirme üslubunu ve yine e, eliyle ya da diliyle gerçekleştirdiği bu hakaretamiz hareketleri ve cümleleri miras olarak bırakacak. Akıllarda böyle kalmamasını temenni ederiz. Dolayısıyla Hacı Bektaş'ta Yunus Emre'nin sözünü tekrar hatırlatıyorum. Ne meclisimize yakışan, ne bırakın hani meclise yakışan yakışmaz ifadesi de bu yapılan kötü davranışı anlatmakta yetersiz. Yani meclise yakışmadığı gibi normal bir kahvehanede de yakışan bir davranış değildir. Sokakta da yakışan bir davranış değildir. Toplu ulaşım aracının içerisinde gidiyorsanız orada da yakışan bir davranış değil. Evinizde de yakışan bir davranış değil. Yani kötü olan bir şey her yerde kötüdür. Yanlış olan bir şey her yerde yanlıştır. Eksik olan bir şey her yerde eksiktir. Yani muhalefet liderinin bu ötekileştiren, efendim küfür ve hakaret içeren söz, davranış ve fiillerinden tekrar baştaki cümleyi söylüyorum ve burada daha fazla devam etmeden kapatmak istiyorum. Eline sahip olsun, diline sahip olsun, beline sahip olsun, Yunus Emre'yi de dinlesin, sahip olmakla yetinmesin, aynı zamanda illa edep, illa edep davranışını lütfen göstersin ve iyi bir örneklik teşkil etsin. Her ne olursa olsun bir şey ele geçirilmek için harekete geçilmez. Ahlakınızı, etiğinizi, ilkelerinizi ve duruşunuzu koruyarak sizin bir yolda ilerlemeniz lazım. Yani bu kadar bu bahsettiğimiz son iki ay içerisinde, hatta son üç ay içerisinde kıymetli e, takipçilerimiz, tüm Türkiye'deki vatandaşlarımız gördüler, biliyorlar. Yani böyle bir üslubun, böyle bir davranış tarzının e, hiçbir e, karşılık oluşturmayacağı gibi tam tersine toplumu kutuplaştırmaya, toplumun arasındaki siyasal ilişkileri ve siyasal iletişimi sertleştirmeye götüren bir tarzı var Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Bu üslubu otomatik olarak bunu da besliyor. Lütfen sadece etik davranmaya çağırmakla kalmıyor. Aynı zamanda da bu kutuplaştıran ve sertleştiren ya da kutuplaşmayı ve sertleşmeyi besleyen davranış biçimlerinden de vazgeçmesini söylüyoruz. Fatih Korkmaz otuz dört adlı takipçimiz güzel bir soru sormuş aslında. Bir İstanbullu olarak hakkını e, arayan ve sorgulayan bir soru sormuş. İ B B'nin reklama büyük bir pay ayırdığı konuşuldu. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Harcamalar AK Parti döneminden farklı mı? Şimdi bu özellikle geçen hafta Büyükşehir Belediyesi'nin bütçe görüşmeleri vardı. Orada gündeme geldi. Şimdi tabii ki tüm kurumlar reklam yapacaklar. E, reklama dönük bir takım organizasyonlar gerçekleştirecekler. Ancak bunun makul ve kabul edilebilir düzeyde olması lazım. Sadece ben size iki veri vereyim. Yani şimdi İstanbul'da sokağa çıktığımızda kentin en temel problemlerinden bir tanesinin deprem olduğunu görüyoruz. Kentsel dönüşüm, deprem ve sosyal konut ihtiyacı var. Yani şu an C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin reklama ayırdığı para, depreme, kentsel dönüşüme, sosyal konuta ayırdığı paranın iki katı. Buradan makul ve kabul edilebilir bir rakam mı var? Yoksa e, israf israf dedikleri şeyin içine gömülmüş bir belediye bütçesi ve yönetimi var. O değerlendirmeyi, takdiri de ben halkımıza bırakıyorum. Sadece gerçek rakamları sizlerin önüne koymak istiyorum. Yani bir tarafta sosyal konut ayrılan on iki milyon var. Bir tarafta kentsel dönüşüme, yani deprem için ayrılan dört yüz doksan iki milyon var. Bir tarafta da bunların iki katı derecede sekiz yüz kırk dokuz milyonluk reklam ve reklama dair organizasyonlarla ilgili bir bütçe var. Yani bizim Anadolu'daki kullandığımız tabirle e, kentsel dönüşüm, yani depremin en öncelikli sorun haline geldiği İstanbul'umuzda e, buna verilecek cevap, yani bu nasıl bir yönetim, bu nasıl bir bütçe, buna perhiz, buna lahana turşusu e, cümlesinin en güzel karşılığını bulduğu bir e, bütçesel yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Yani e, kentin hep şunu söylemeye çalışıyoruz. Yani algı belediyeciliği, reklam belediyeciliğiyle yapamadığınız eksiklikleri örtemezsiniz. Yaptığınız yanlışları kapatamazsınız. E, açtığınız e, yaraları ve oluşturduğunuz sorunları da e, efendim bir duvarla üstünü e, örtmüş olmazsınız diyoruz. E şimdi hakikaten e, kent depreme ayrılan bütçenin iki katı bir reklam bütçesinin ayrılmasının sadece ne diyelim abesle iştigal. Yani abesle iştigal bir talihsizlik olarak bunu görüyorum. E, hakikaten e, yönetim anlayışı olarak da kentin sorunlarına, kentin geleceğine, kentin problemlerine odaklanan bir anlayış değil de e, P R'a, e, efendim e, geleceğe dair bir takım kişisel kariyer hesaplarına odaklanmış bir yönetim anlayışı olarak değerlendiriyoruz. Yani onun için yani söylediğimiz bir takım tanımlamalar var. Turist başkan diye söylüyordum ben. Turist başkan anlayışı, misafir başkan anlayışı diye. Yani zihnini ve aklını İstanbul'un sorunlarına odaklamış bir yönetim anlayışı olsa deprem bütçesinin iki katı herhalde reklam bütçesi olmaz. Zaten Bu dediğim gibi ifade ettiğim yönetim anlayışını da en güzel bir şekilde sergiliyor. İstanbul'a yazık ediyorlar. İstanbul hakikaten bu şekliyle yazık oluyor diye düşünüyorum.